Arkadaşlar merhabalar. Ee, kanalıma yayınladığım videolarım baktım ki başka bir hal alıyor, başka bir şekle gidiyor. Bazıları FETÖ'cü demiş, bazıları kurgu demiş, bazıları Sedat Peker'in FETÖ'cüsü demiş, bazıları e, Twitter hesabımdan yayınladığım videoyu kamera arkası görüntüsü olarak kullanmış. E, baktım ki bu videolar başka bir hal alıyor. İnsanların anlayabileceği bir şekilde e, iki tane Isparta ilindeki e, şebekeyle ilgili, iki tane suç örgütüyle ilgili iki tane video paylaştım. E, bu paylaşımımdan e, sonra e, tabii ki bu paylaşımımda buradaki şebeke, şebeke içerisindeki e, kişilerin e, fotoğraflarını yayınladım. E, ev adreslerini de e, ev adreslerinin, fotoğraflarını, telefon numaralarını hepsini yayınlayacaktım. Bu iki videodan sonra e, bana tecavüz eden, bana uyuşturucu sattıran, bana e, cinayet işlettiren, yani bu şebeke içerisinde olan iki tane polis memuru, Ali Osman Topaklı ve Hasan Kahya isimli iki tane polis memuru hakaret suçundan şikayetçi olmuş. Ee, yayınlayacağım üçüncü videomda da yani e, evim, evimizi aramaya geldiler. Hard disklerimiz falan alındı güvenlik birimi tarafından. Hard disklerimiz alınmasaydı o hard disklerimizin içinde e, bu şebeke içerisinde olan hakim, savcı, polis, asker, sivil kim varsa hepsinin ev adresleri, resimleri, her şeyi mevcuttu. Üçüncü videomda da e, Sedat Peker'in e, bana nasıl tecavüz ettiğini, Ali Aybatılı'nın nasıl tecavüz ettiğini, nasıl bu şebekeye sokulduğumu, şebeke içerisindeki hakim, savcı, polis, asker kim varsa hepsinin ev adresleri, resimleri hepsi vardı. E, ama sorun değil. E, adresleri e, tekrar çekerim. Videolu bir şekilde vardı çünkü. Tekrar çekerim videolarını. Olmadı dilden söylerim. E, hiçbir şekilde bunu yayınlamama zaten engel olamazlar. Gördüm ki devlet benim anlattığım, yani videolarımda bahsettiğim hiçbir olayı, ne cinayeti ne uyuşturucunun hiçbir şeyin üzerine gitmemiş. Ben ve eşim e, hepsini anlattım. Eşim de benden duyduğu kadarıyla, benden e, duyduğu ve dinlediği kadarıyla o da anlattı. Ee, Sedat Peker'in nasıl e, cinayet işlediğini, nasıl polisi öldürdüğünü, nasıl uyuşturucu sattıklarını, hakimin, savcının nasıl e, beni nasıl kullandıklarını, bu şebeke içerisinde neler yaşadıysam hepsini ben zaten ifadelerimde anlattım. E, ifademi yönlendiren emniyette polis memurları da yoktu. Çünkü daha önceki verdiğim ifadelerime sürekli yönlendirmeler yapıyorlardı. Bu sefer yönlendirme yapılmadı. Sadece Sanayi Polis Karakolu'na bir adet grup amiri midir, grup memuru mudur, kimdir? Bir tane polisimiz vardı yönlendirmeye çalışan. O da olmadı. İfadelerimde ne yaşadıysam hepsini tek tek anlattım. <clears throat> Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Suç örgütüyle ilgili yedi sekiz bölüm koyacağım çünkü. E, hepsini tek tek e, isimlerini, yerlerini, her şeyini, kişileri, her şeyini tek tek anlatıp tek tek koyacağım. E, videolar, e, videolarımda hani duyduğum kadarıyla izliyorum da, takip de ediyorum.
Ee, benim konuma sahip çıkan, benim yaşadıklarıma sahip çıkan, bana destek olan, yani bize, aileme destek olan kişiler de var. Bunlara da çok teşekkür ederim. Ee, Sedat Peker şu anda kahpece, yani kahpece bir şekilde eşimi karalamaya çalışıyor. Ee, bu orospu çocuğu eşimin üzerine gitmeye çalışıyor şu anda ama ne yaparsa yapsın ben anlatıyorum. Ben devreye giriyorum. Ben yaşadığım, gördüğüm ne varsa hepsini anlatıyorum. Ee, eşi Özge Peker'in İzmir'den e, savcı bir arkadaşı var. Bu savcımız da Isparta ilinde adli, adliyesinde görevli. Ee, bu savcı vasıtasıyla eşimi başka bir e, yere sokmaya çalışıyor ama ne yaparsa yapsın bu ülkeye bir daha giremeyecek. Bu Sedat Peker denen orospu evladı bu ülkeye bir, bir daha adımını atamayacak ve er geç yargılanacak. Hiç kimsenin karısına, kızına, ailesine hiçbir şekilde dokunamayacak. Er geç yargılanacak. Hiç kimseyi öldüremeyecek. Kimsenin karısına, kızına, ailesine dokunamayacak. Kimseye zulm edemeyecek. Bundan sonra da, bu saatten sonra da hiç kimsenin üzerinde e, tahakküm kuramayacak. Onun e, Erdoğan'ı varsa bizim de Allah'ımız var. E, bir de Erdoğan'ın yalvarış çığlıkları adlı videomla ilgili de e, Cumhurbaşkanı'na hakaretten e, dava açılmış. Orada da Sümeyye Erdoğan'ın tecavüz, bana Sedat Peker vasıtasıyla tecavüz ettirdiğini orada da e, ifademde de belirttim. E, bu suç örgütünü, bu Isparta ilindeki suç örgütünü, bana nasıl ulaştıklarını, benimle ne yaptıklarını, her şeyi lisanı münasip bir şekilde anlattım. E, tecavüz ettiren Sümeyye Erdoğan'dır. Sen yargılanacaksın oğlum. Senin şu anda dört bir tarafın sarıldı. Er geç cezaevine gireceksin ve ömrünü orada çürüteceksin. Artık intihar mı edersin? Yoksa birileri öldürüp intihar süsü mü verirler? Artık sana tecavüz mü ederler orada? Ne yaparlarsa yaparlar artık.